Ya
Arkadaşlar bu videoya tam tamına bin like gelirse e, Erenay Bey'le bir versus bir atacağız. Cezalı atarız hatta. Bir challenge koyarız herhalde.
Aynen öyle. Olur olur.
Bak ben de varım arkadaşlar, ayıp ediyorsunuz ha.
<chuckles> Abi Allah.
Nokta atayım da beni fark etsinler artık ya. Yukarıda görünmüyorum diye.
üç yüz kırk K points ha.
Bugün arkadaşlar Erenay abiyle soru cevap tarzında bir video yapacağız. Ee, birkaç soru sormak istiyorum ona.
Yolla gelsin. Bu arada en sevdiğim maplerden biri geldi.
Ben hiç sevmiyorum biliyor musun?
Eskimo'yu çok severim.
Bembeyaz harita, kör olma. Tamam, sonunda tanıyan biri çıktı.
<chuckles>
<laughs> Teşekkürler cidden.
Ben de o kadar beyaz değil bilmiyorum. Eskimo map'ini ben seviyorum bayağı ya.
Bak ben mahalleyle limanı seviyorum. E, en sevdiğiniz haritaları bu arada yorumlarda belirtin abi. Yani dediğim gibi ben en sevdiğim harita mahalle ve liman benim.
Aynen öyle.
Havayı da güzel, hoş bence.
Öldüm bir canı var, öldüm bir canı var, alırsın.
Allah! Aldım aldım, kırar mıyım? Kıramam kıramam.
Nice nice nice. Kırarsın, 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 kırarsın.
Kaçtım, yukarı kaçtım. Bence T N T alsan.
Geliyorum bekle. <clears throat> Geliyor. Hiç gerek yok, hiç gerek yok.
Arkadaşlar paslandık ya. Vallahi ben video dışı girmiyorum oyuna. Erenay abi de girmiyordur.
Yo, ben de girmiyorum video dışı.
İşte arkadaşlar biz ya YouTube'lardan max böyle oynayış bekleyin yani.
Aldım T N T. Ama kazanırız bu eli ya net.
YouTube tagını kötüye kullanalım, kazanırız ya.
<chuckles> YouTuber tagını kötüye kullanalım değil mi?
Evet evet. Tam bu sefer kırdık ya. İnşallah.
Girdim. T N T koydum.
Ya ben nasıl düşebiliyorum ya?
Tamam ben kırdım.
Tamam helal helal helal.
<chuckles> Kırdım ben.
Ben direkt sorulara başlayayım mı?
Hatta al sana da başla başla sana da hediyem var.
Şimdi sen e, biliyorsun P V P'yi bıraktın. Başka Minecraft videoları atmaya başladın.
Evet.
Ya bunun sebebini çoğunluk merak ediyor. Sebebini kısa bir şekilde açıklayabilir misin bize?
Tabii. Ya benim başka P V P ya P V P bırakıp başka video atmamın sebebi başka kanalların P V P çekmemesi. Direkt yani kanalın, e, izlenmesi kesildiği için bir yerden sonra ben de kanalı büyütmek istediğim için. Tekrardan şimdi, e, Bedwars kanalı açtık, geri dönüyoruz ya. <chuckles> Is back yani.
Bak şöyle bir sorun var, ben sıradaki alamıyorum ya. O YouTuber'lar yok diye bence.
İçeriğin önerilmesi lazım. Ya o yüzden hani az kanal olduğu için de içerik çok önerilmiyor. O yüzden de yani mesela benim civarımdaki veya benim abonemdeki YouTube kanalları çok yüksek izlenmeler alırken ben de yüksek izlenme alamıyordum. O yüzden, e, ben de aynen salmayı tercih ettim.
Saldın. Vallahi Erşen abi helal olsun, hala salmadı Bedwars'ı ya.
<chuckles> Erşen abi kalp ben ya zaten. Erşen abimi çok seviyorum.
Kral adam ya vallahi. Abo atladım ben vallahi.
Yatakları açık. Açık açık açık, ben de geldim.
Ha bak sakin ol.
Şöyle bir altın elma da yiyeyim. Allah beni aşağı attı.
Lan nasıl düştü?
Çocuğa bak.
<laughs> Tamam alıyorum alıyorum, ter attım çocuğa, dokunamadı. Bir kere bile dokunamadı, aldım.
Nice, iyisin.
Öbürü geldi ya. Bunu da alacağım. Bunu da alacağım. Hadi. Vallahi aldım. Te- çok temiz oynadım.
Helal. <chuckles> Helal, iyisin. İyisin.
Bu salıyor bu yeşil. Bu kim? Canavar skin. Sen canavar mısın? Tamam gerçek. Bir de şey diyeceğim. Sen Bedwars'ı gerçekten seviyor musun yoksa video için mi oynuyordun?
Bedwars'ı başlarda çok seviyordum. Ben Bedwars videosu çekmeyi bırakana kadar Bedwars'ı seviyordum. Ondan sonra, eee, sevmemek değil de artık canım istememeye başladı. Yani oynamadıkça oynamadıkça canım istememeye başladı ama Bedwars'ı seviyordum tabii.
Ha.
Sevmesem o kadar kaç tane iki yüz küsür Bedwars videom vardır benim yani. Nasıl çekilecek o kadar video?
Yani ara verdin sayılır değil mi bu?
Yani aslında ara vermiştim. Şimdi işte yeni kanal falan da açtım zaten. Geri dönüyorum Bedwars'a. Yani öyle çok şey kafasında değilim açıkçası zaten. Hani böyle aa gideyim benim Bedwars kanalım işte milyon abone olsun.
falan filan. O tarz kafada değilim tabii ama hani yine de o kanala da elimden geldiğince videolar atacağım.
Yani izlemek önemli değil, zevkini yapacaksın bu işi.
Evet, hem zevkime hem de aslında benim, eee, böyle bir şey gibi hissettim. Kendimi borçlu gibi hissettim biraz, anlıyor musun? Böyle Bedwars'a Aynen, kendimi Bedwars'a borçlu hissettim biraz.
Ha, eskiden çekip şu an çekmiyorsun ya ondan.
O yüzden hem kendim için, yani kendi içimdeki şeyi eksiltmek için hem de Bedwars kanallarına destek olmak istiyorum gerçekten. Bilmiyorum, Bedwars benim için çok sev- sevdiğim bir şey ve bu içeriği üretenleri de seviyorum aslında. Ben Bedwars videosu izlemeyi çok severim. Hatta, e, buradan kimsenin bilmediği bir info vereyim.
Evet.
Bedwars ara-, Bedwars diye aratıp yani ben bütün videoları izliyorum neredeyse. Bedwars çeken herkesi de tanıyorumdur o yüzden.
Ha, yabancıların falan böyle.
Yabancıların olsun, Türklerin olsun falan böyle işte yüklenme tarihi olarak aratıyorum YouTube'da. İzliyorum Bedwars videolarını yani hoşuma gidiyor.
Peki beni izliyor muydun?
Seni şöyle de gördüm. Benim bir tane videomda galiba, ben çok eski bir videomda seni kesmişim. O videodan sonra evet yorumlarda çok fazla görünce dedim kimmiş bu Darkness, bir bakayım.
Herkes yazmış yoruma.
Öyle görmüştüm seni de.
Ha. Ya, geldiğimiz yeri de unutmamak lazım ya.
Aynen öyle. Ben
Bedwars'a geldik, Bedwars'a gidelim yani.
o tarz düşündüğüm için devam.
Ah düştüm ben de.
Bu arada ben şeyleri kırdım, morları, ama bir tanesi elmas set.
Helal helal, ben de yeşilleri eledim falan.
Bir tanesi elmas set, o yüzden bize biraz problem çıkartabilirler.
Bunlar da Erşen abi izlemiş herhalde ya.
<chuckles> Erşen abi izleyicilere kendini yorumda belli etsin.
<laughs> Ben de bakalım yakında yayınlara başlayacağım.
Süper. Yayınlar güzel, keyifli oluyor ama Bedwars yayınları birazcık kanser olabiliyor. <chuckles> Haberin olsun yani.
Target falan. Özel oda açmam şey olsa güzel olur zaten.
Ya pek özel odalık da değil ya durum. Bayağı ya Target çok kötü ya. Target, ben sırf o yüzden Bedwars yayınlarını bırakmış olabilirim. Hatta belki Bedwars'ı bile sırf o yüzden bırakmış olabilirim.
He.
O kadar diyorum sana yani. Target biraz can sıkıyor.
Geldim ben de.
Bu çocuklara ne yapacağız? Elmas setleri.
Benim kılıcım kötü yalnız.
E, soldakine solda.
Korkunun çocuğu mu olur? <laughs> Dal.
Aynen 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 aynen.
Oo! Lan golem koydu.
Dal dal dal. Aa! Golem. Lan ben sana vurmaya çalışıyordum.
Tam vur, yapıştırdım iki tane.
<chuckles> Helal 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 helal.
Ya var ya, golem öldürdü beni.
Oo, bayağı sektirdim ben bu çocuğu.
Ben bunu saymıyorum. <laughs> Ben bunu saymıyorum.
Bu çocuk G G öldü.
Tamam G G helal.
Oo.
Ben bir set çekeyim de, pardon kılıç çekeyim bir tane. Sence Bedwars e, eski kitlesine geri döner mi? Eskisi gibi oynanır mı yani?
Bedwars, Bedwars eskisi gibi oynanır mı orasını bilmiyorum. Ya oynanabilir belki ama eski kitlesine dönmesi için şu an erken yani bir şey söylemek. Yani çok zor. <chuckles> Ya zor, imkansız değil ama çok zor. Ee, bilmiyorum. Ya bunu biraz da aslında izleyenler karar verir. Yani izleyenler belirler. Yani attığımız videoları izlerlerse ve eski Bedwars aynen popüler olabilir.
Popüler olabilir yani.
Bir de eski mesela şöyle bir kitle de var YouTube'da. Eskiden Bedwars izleyip şu an Minecraft izlemeyen çok fazla büyük bir kitle var. Onlar da işte tekrar Bedwars izlemeye veya tekrar Minecraft izlemeye dönerse Bedwars tekrar dönebilir. Kes şunu hop.
Ya bir de şöyle bir şey var, ben şöyle bir şey düşünüyorum. Sonoyuncu hiç yenilik getirmiyor bence. Bak kötülemek için söylemiyorum kesinlikle.
Hı hı.
Ama Craftrise e, her gün yenilik getiriyor.
Evet.
Sonoyuncu neden getirmiyor bilmiyorum bunu. İki senedir yani bir şey gelmiyor şu Bedwars'a.
Ya şimdi şöyle, ilgiyle alakalı bir şey. Ne kadar ilgi gelirse o kadar yani yenilik gelir.
Ha.
Yani ben tabii yetkili vesaire değilim ama hani onların gözünden düşünüyorum. Ne kadar ilgi gelirse o kadar fazla yenilik gelir diye düşünüyorum. Ve belki ya şu anda en azından bildiğim kadarıyla söyleyeyim. Sonoyuncunun e, uğraştığı yeni şeyler var, planlar.
Ha gelecek zamanla.
Onlara şu anda Evet evet daha yoğunluk verecekler diye düşünüyorum. Gel bence gidelim pembeleri kıralım. Onlar bizi kırdı.
Ben de bir şey diyeyim mi? yirmi tane elmas, on üç tane zümrüt varmış bende.
Wow. <chuckles> Gel o zaman önce base'e gidelim.
Ya kullanalım bunları. <laughs> Erşen abi alalım biraz.
Bir şeyler alalım. <chuckles> Gel o zaman biraz base'e gidelim. Bir şeyler alalım. Ben şuradan bir tane daha zümrüt alıp geleyim. Al beş tane zümrütüm var.
Bir tur daha gezelim.
altı yapayım da bari set alırım. E, yeter ya.
Hadi bakalım, inşallah Bedwars'ı yükseltmeye çalışacağız abi.
<chuckles> İnşallah.
İnşallah bakalım. Bak bir şey diyeyim mi? Açık açık söyleyeyim, ben tek başıma sıkılmıştım ya Bedwars'tan.
Ya ben şimdi şöyle bir şey de demiştim aslında kendi videomda. Hani Bedwars içeriği üreten arkadaşlar gelip bana ulaşsınlar, yardımcı olmaya çalışırım elimden geldiğince, hani videolarımı alacağım vesaire demiştim.
Evet.
Ama, e, yani ulaşanlar oldu tabii ama yani böyle gerçekten hani böyle kitlesi olan, Bedwars kitlesi olup Bedwars videosu içeriği üreten çok fazla arkadaşla karşılaşamadım. Yani iki üç belki bir elin parmağını geçmez yani.
Tümay var galiba, bir de iyi Alman var.
Yani birkaç isim vardı evet yani genelde, e, yani böyle abonesi biraz daha düşük, pek bir kitlesi olmayan, yani çabalayan arkadaşlar. Ama tabii onlara da yine elimden geldiğince destek olmaya çalışacağım ama ya eskiden Bedwars'ta şu vardı, herkes birbiriyle iyi anlaşabiliyor ve, e, e, beraber video çekebiliyordu. Aslında belki yeni Bedwars'ta bu yok.
Evet evet biliyorum, eski ortam bayağı iyiydi ya, şu an değişti bayağı.
Yani eski Bedwars'tı bu. Yeni yeni Bedwars'ta yani yeni video çekenlerde ben arasında iletişim olduğunu bile düşünmüyorum yani. Gel pembelere gidelim. Nerede bu pembeler ya? Şurada base'leri.
Harbi ya, biz iki saattir burada duruyoruz.
Abi lütfen foto dedi. Ben bu arada oyundayken, oyundayken de fotoğraf çekilmeyi sevmiyorum veyahut da başka bir şey yani.
Lütfen. <laughs> Galiba yasakmış oyundayken çekinmek de, ben çekiniyorum ya.
Ya yasak ya takımlı da yasak mı da solo'da bilmiyorum ya bilmiyorum yasak mı değil mi ama hani bilmiyorum, benim hoşuma gitmiyor. Bence video akıcılığını bozuyor. Mesela bak belki, e, evet sende de vardır bilmiyorum ama ben mesela işte o demiştim yani Bedwars videoları izliyorum diye.
Adam salıyor mesela, P V P atamıyoruz. Evet.
Ya belki insanların eskide, eskisi için özlediği şey şudur. Mesela ben eskiden videolarımda bir adama saldırırken e, konumdan konumu konuşmaya devam edebiliyordum. Anladın mı? Böyle yeni videolarda çok şey var ya. Böyle mesela bir şey anlatacaksınız, tamam mı? Yani böyle sana, sana da diss atıyormuş gibi olmasın bak, sakın yanlış anlama.
Anlatamıyor mu? Yok yok yok.
Böyle bir şey anlatacak, tamam mı, videosunu açtığım kişi. Abi anlat lütfen anlat diye böyle videonun başına yalvarıyorum artık, anladın mı?
O ben miyim yoksa?
O kadar ya bilmiyorum, sadece işte yani bir kişi için konuşmuyorum.
<laughs>
Açtığım her videoda var bu. Hani mesela konu atıyorum işte, e, Bedwars geri döndü. Abi be, mesela video on dakikaysa onuncu dakikada bir kelime edip mesela video bitiyor. O tarz şeyler mesela benim hoşuma, ya izleyici olarak düşündüğüm zaman hoşuma gitmiyor.
Ya ben genelde belki ben de olabilirim ama o konuları çektim ben de. Ama ben kısa ve öz olarak anlatıyorum yani genelde.
Ya hayır yani konu ya konu konu bazlı demiyorum yani. Mesela demek istediğimi anlamışsındır ya. Bir videoyu izlerken, eee, çok fazla beklemek bence hoş olmuyor ya. Bütün Bedwars ya şimdi senin kitlen büyük. Bu videoda bence iyi izlenecek.
Evet.
Yani like de atmayı unutmasınlar. Yani güzel
Bu arada bin like gelirse bir şey mi yapalım? bir versus bir atalım seninle.
bin like gelirse bir versus bir atarız seninle, okey.
Tamam.
Ya
Arkadaşlar bu videoya tam tamına bin like gelirse e, Erenay Bey'le bir versus bir atacağız. Cezalı atarız hatta. Bir challenge koyarız herhalde.
Aynen öyle. Olur olur.
Şu adamları bir keserim de. Bu and ya dediğim gibi bilmiyorum. Ya bir konu anlatacak yarım saat bekliyorum yani. Vallahi bak senlik söylemiyorum yani, yanlış anlama. Yani çoğu kişide var bu yani çoğu Minecraft videosunda veya P V P videosunda çeken var. Hani belki onlar da şeyi düşündüğü için yapıyorlardır. İşte hani videoyu ortalama süresini uzatayım falan filan diye, evet ama hani mesela dolu dolu konuşup da onu yapabilirsin.
Daha çok izlensin.
Anladın mı demek istediğimi?
Ya ben mesela oynarken odaklanamıyorum konuya. O da var.
Evet evet o mesela ben onu, onu da fark ediyorum. Onu yapanlar da var. Ben mesela çok odaklanıyorum. Tak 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 direkt anlatıyorum ne var ne yok. O, ya, o zamanlar öyle yapıyordum yani. Bilmiyorum ya, değişecek çok şey var bence Bedwars'ta. Umarım e, her şey daha güzel olur.
YouTuber'ların da etkisi var gerçi, evet.
Yani evet. Bende Ender Pearl vardı. Attım.
Vallahi geldim ben de. Ölme, geldim vallahi geldim. Heh.
Aa, öldüm.
Hayır! Al tamam tamam eledim eledim.
Alırsın, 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 alırsın.
Eliyorum.
Alırsın, alırsın, alırsın.
Yes! Hadi <laughs> lan.
Hadi, hadi, hadi.
Yes! <laughs>
Helal.